Geçelim, Öğretmenler Günü dedik. Bugün 24 Kasım. Bu bize özgü bir şey. Çünkü Millet Mekteplerinin Atatürk'e baş öğretmenlik sıfatını verdiği günden bahsediyoruz. 1928 yılının 24 Kasım'ı. O günden beri de 24 Kasım Türkiye'de Öğretmenler Günü olarak adlediliyor ve kutlanıyor, anılıyor. Bu şekilde bugün onların günü. Ama onlar mutlu mu değil mi? Bakın rahmetli Atatürk'ün sözü, onlar toplumların diyor, sadece bizim toplumumuzun değil, toplumların en özverili ve saygıdeğer unsurlarıdır diyor. Yani saygı derken onlara hem manevi anlamda hem de maddi anlamda saygı göstermek zorundayız. Gösteriliyor mu? Bugünün dünyasında bilmem ama Türkiye'sinde çok da fazla değil. Bakın, öğretmen maaşlarını söyleyeceğim şimdi sizlere. 2 ay önce kadroya girmiş öğretmen ne kadar alıyormuş biliyor musunuz? Net para. Net paradan bahsediyorum. 2 ay önce kadrosu yapılmış. Kasım bordrosunda bir öğretmen 8.518 lira 73 kuruş para alıyor. Asgari ücretin aşağı yukarı %55'i filana denk geliyor bu. Asgari ücretin 5.500 lira asgari ücret olacak olursa. Yani ondan sadece %55, ya dirsek çürütmüş adam. Tamam, asgari ücret de tabii ki bir emek sarf ediyor ama öğretmenden bahsediyoruz. O işçiyi, o memuru, o doktoru, o hukukçuyu, o televizyoncuyu, o siyasetçiyi, o başbakanı, o cumhurbaşkanını yetiştiren insanlardan bahsediyoruz. Kadın erkek ve 8.518 lira 2 aylık öğretmenin aldığı para. 28 yıllık öğretmen maaşı ne kadar diyeceksiniz? Bak, 28 yıllık öğretmen maaşı. Neredeyse 30 yıl. 28 yıl öğretmen maaşı 10.650 lira 71 kuruş. Yani asgari ücretin iki katı bile değil. Asgari ücret 5.500 lira ya. Şimdi belki asgari ücret 10.000 liraya yaklaştırıldığında öğretmen maaşına yaklaşacak. 28 yıllık öğretmenin maaşına yaklaşacak. Şimdi gelelim ücretli kölelere. Onlar da ücretli öğretmenler olarak adlandırılıyor ama ücretli kölelik yapıyorlar. Milli Eğitim Bakanı, lütfen beni iyi dinleyin. Size sesleniyorum. Geçen gün o musalla taşı üstünde Ayşenur öğretmen hakkında konuşmaya çalışan, abuk subuk konuşan o Milli Eğitim Bakan Müdürü, size sesleniyorum. 30 saat ücretli öğretmenler 30 saat eğer ders verecek olursa 5740 lira para alıyorlar. Asgari ücretin sadece 200 lira fazlası. Öğretmenden bahsediyorum ya. 5, 8, 11, 15 sene dirsek çürütmüş, okumuş insanlardan, bizi eğiten insanlardan bahsediyorum. Ücretli öğretmen eğer 40 saat ücretli ders verirse 7400 lira para alıyor ama genelde 30 saatin altında tutuyorlar. Yani 5740 liranın altında para kazanıyor. Hatta ve hatta asgari ücretin altında para kazanıyor ücretli öğretmenler. Özellikle bu eğitim politikası, özellikle bu uygulanıyor. Daha fazla para vermemek için 30 saatin üzerinde ders verdiriyorlar. Aşağı yukarı 5000 lira kadar ortalama ellerine maaş geçiyor. Hani arkadaş asgari ücretin altında alan yoktu bu ülkede? Al sana ücretli köleler, ücretli öğretmenler.
İşte milli eğitim politikası, o çok başarılıyız dedikleri milli eğitim politikasında gördüğünüz. Arkadaşlar önemli olan çok üniversite açmak değil. Yeni yeni evet binalar yapmak çok önemli. O çocukların yeni binalarda güvenli olan binalarda okumaları çok çok önemli. Ve ama burada önemli olan orada onlarca, yüzlerce üniversite sahibi olmanız da önemli değil. Önemli olan siz bu çocukları, bu gençleri yetiştiren insanlara da ne para veriyorsunuz, ne saygı gösteriyorsunuz. Önemli olanın, yani madalyonun bir tarafı da bu. Bir, o üniversitelerden mezun olacak çocuklara ne kadar iş imkanı sağlıyorsunuz. İkincisi de öğretmenleri ne derece mutlu ediyorsunuz ilkokuldan üniversiteye kadar. Tabii burada bunların hepsini tartışmak gerekiyor. İşte Milli Eğitim Bakanı geçenlerde size karanfil uzattı ya bir atanamayan öğretmen. O atanamayan öğretmenin siz uzattığı o buketi de almadınız. Hatta şöyle bir kulak kaşıma hareketi, tuhaf bir hareket yaptınız. Yüzüne bile bakamadınız utancınızdan dolayı. İşte bakın utanç tablosu. Öğretmenlerin almış olduğu maaşlar. Yine de sevgili öğretmenler sizlere saygımızı sunuyoruz, sevgimizi sunuyoruz. İyi ki varsınız. Toplumların cahil bırakılmaması için ve özgür, sorgulayan bireylerin yetiştirilmesi için sizin yeriniz çok çok önemli. Ve sizler sayesinde ancak çağdaş bir toplum, uygar bir toplum yaratılabilir. Tabii ki esas onun yolunu hazırlayan da milli eğitim politikaları. Bugünün milli eğitim politikalarında o çağdaş yol ne derece açıklanıyor veya o çağdaş yol ne derece sağlanıyor bilemiyoruz. Geldik yine birkaç meseleden sonra, daha doğrusu birkaç mesajdan sonra gündeme yavaştan şöyle bir depremle gireyim, ardından devam edeyim. Ha, Melis hazır mı? Melis geldi mi? Melis tamam mı? O zaman tamam, Melis'ten bir dakikalık alalım hemen. Melis geldi ve karşımızda bu arada geliyor dedik. Ha, geldi. Melis merhaba. Melis dondu. Tamam peki önemli.
Merhaba.
Ha, geldi mi? Görüntü kalitesi. Ne var gündeminde Melis'ciğim? Hemen bir şey yaparsan, özetlersen. Peki alalım Melis'i. Al Melis'i. Bir daha o kendi saat diliminde bağlanacak, bizlerle birlikte olacak. Özel okullarda farklı değil. Evet, özel okullarda da durum çok kötü aslına bakacak olursanız. Orada da ücretli kölelik yaşanıyor birçoğunda. Birazdan Melis sizlerle olacak, onu da söyledim. İmam maaşları ne kadar? Bilmiyorum imam maaşları. Herkes, her insan hak ettiği maaşı almalı. Yaşayabilecek Geçinebilecek maaşı almalı. Öğretmen, imam, mühendis, işçi, odur budur. O hiç ayırmıyorum. Ama mutlu olabilmek için yapılması gereken bu. Yani gelirin eşit şekilde, adil bir şekilde paylaşımından bahsediyorum. Ülkede gelir adaleti var mı? Hayır. Kazanç adaleti de yok. Gelirin bölüşme adaleti de yok maalesef. İşte geliri doğru dürüst bölüştüremediğimiz için zaten mutsuz toplumlar yaşıyoruz. Mutsuz bir toplum oluyoruz. Mutsuzluğun nedenlerinden bir tanesi deprem ülkesi olmamız. Depremi de biliyorsunuz dün yaşadık sabaha karşı. Bir kez daha hatırladık aslında bakacak olursanız. O depremle birlikte ya dedik Allah'ım hazır mıyız sorusunu sorduk dün size. Hazır olmadığımızı gördünüz. İşte hocalardan dün Haluk Eyidoğan bizimle birlikteydi. 2-2,5 milyon insanın sokakta olacağını deprem zamanı Marmara depreminde İstanbul'da sokakta yaşayacağını, barınamayacağını söylüyor Haluk Eyidoğan'ın yapmış olduğu açıklama. Son işte bu depremin üzerinden aşağı yukarı 27-28 saat veya 30 saat geçti. 212 artçı deprem meydana gelmiş. 301 bina hasar, 321 bina hasar gördü. Depremin büyüklüğü AFAD'a göre 5.9, Kandilli'ye göre 6 idi. Sabaha karşı 4.08'de meydana geldi. Çok şükür bir vatandaş ancak o da korkudan bildiğimiz kadarıyla hayatını kaybetti. 14 yaralımız var. Gelen bilgi bu yönde. Vergi ödemeleri Düzce'de bir ay ertelendi. Su, elektrik kesintileri o bölgede olabilir. Onu da söyleyeyim. Bu arada yine profesörlerin uyarısı var. Naci Hoca, Profesör Naci Görür diyor ki Marmara depremine etkisi olabilir diyor hoca. Celal Şengör, o da önemli bir isim. İstanbul depremi bayağı yaklaştı diyor. Bakın bunların hepsini dikkate almak gerekiyor da bizi yönetenler yerel veya genel hiç fark etmez. Acaba ne önlemler alıyorlar? Yani bu iş tatbikat yapmakla olmuyor. Yani biz işte 12 Kasım'da tatbikat yapıyoruz. Herkesin telefonuna mesaj gelecek. Önleminizi alınla olmuyor arkadaş. Yani deprem aslında öldürmüyor. Binalar öldürüyor.